Merhaba. Çift silindir değil değil mi?
Efendim?
Silindir.
Evet. Ha, ne haber hocam?
Merhaba.
Merhaba, Burak ben.
Enes ben de memnun oldum.
<laughs> Memnun oldum.
Kanal on numara.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Görüşürüz. Çift silindirden herkese merhaba arkadaşlar. Yine ölmedik. Bugün de motor üstündeyiz. Bakalım arabacılar bizi ne zaman öldürecek? Şimdi feribota bineceğiz arkadaşlar. İdo'nun. Buradan Bursa'ya gidiyorum. Motosikletle feribota binerken neler başımıza gelir, neler olur, onları beraber videoyu çekeceğiz inşallah. Şimdi hızlı feribot buradan diyor. Oh, egzoza bak. Vespa da kim o? Ops. Oh. V F R. Eyvah. Makine çok iyi ya. Kaç model bu? Çok iyi ya. V F R sekiz yüz. Evet arkadaşlar, şimdi burada abinin iki bin on model bir V F R sekiz yüz var. Çok efsane bir makine. Abi Bursalıymış. Ha, İstanbul, Bursa'da yaşıyor galiba. Gebze'den almış motoru. İşte onunla biraz muhabbet falan ettik. üç yıldır ondaymış. Bir otuz bin kilometrede falan olmuş sanırım. Güzel, böyle yeni yeni insanlarla tanışıyoruz. Şimdi arkadaşlar feribottan bahsediyorduk. Feribota motosikletinizle binince aynamız kapanmış. Ee, herhangi bir bağlama mağlama bir muhabbet olmuyor. İşte motoru öyle bırakıyorsun. Görevliler nasıl bırakacağını falan söylüyorlar zaten sana. Ona göre motorunu bırakıyorsun. Bir de en son alıyorlar motorları içeri.
İşte motorları en son alıyorlar ve böyle bize yan yana, aa, V F R'nin tabi orta sehpası da var. Öyle geri geri.
Tamam, tamam, sol sağla, evet, devam et, devam et, devam et. Fazla yaklaşma, fazla.
Devrilmez değil mi? Devrilir mi? Dalga olacak mı?
Tamam öyle şey yapma.
Ha, senin orta sehpa. Ne?
Şartlardan memnun musun? Kasklar.
Düşük düşük kilometrede güzel. Hani çok hızlı gitmeyince rahat ama yüzün üstüne çıkınca uğultu yapmaya başlıyor.
Bugün önden açılan kasklarından alacaktım bir tane de.
Çeneden açılır mı? Ç- onları kimse tavsiye etmiyor.
Ne bileyim gördüm bugün hoşuma da gitti. Gerçi şey var ama.
Abi alacaksan sen bu motorla Shoei Arai falan alacaksın.
E yok vardı bir tane dedim hani böyle kısa mesafeler için dedim.
Ha. Ha, hemen takayım hesabı.
Hemen takayım.
Olabilir aslında.
Yazı bunda işkence çekiyorsun ya. Takması bela, çıkartması bela.
Motorlar böyle arkadaşlar, işte bağlanmıyor. Böyle bırakıyorsunuz. Sonra hareket et, yani şöyle <laughs> lan toparlayamadım lafı. Motorları böyle bırakıyorsunuz arkadaşlar. Sonra yukarı çıkıyorsunuz. Çünkü bir daha buraya inmek yasak. Bir daha eğer motorunuz devrilirse, bir şey olursa anca e, Bursa'da feribot yanaştıktan sonra anlayabiliyorsunuz. İnşallah başlarına bir şey gelmez. Bir daha aşağı inme şansımız yok diyorduk. Geldik işte, motorumuz devrilmemiş, bir şey olmamış. Şimdi dışarı doğru gideceğiz. Herhalde yani feribotların içinden motosikletleri bağlamak için bir şeyler var mı yok mu? En azından Bursa Yenikapı hattında çalışan İdo'larda yok diye biliyorum ama yerlerde bağlama aparatları falan var. Eğer halatınız, ipiniz, bir şeyiniz varsa motosikletinizi bağlayabilirsiniz. Birazcık motor ısınsın. Öyle devam edeceğim. Arabalar çıkıyor yavaş yavaş. Biz de çıkalım. Şöyle feribotta düzen böyle.
Hop, şöyle kaymayalım. Şimdi evimize doğru yola devam edelim. Böyleydi arkadaşlar. Motosikletinizle feribota binerseniz dikkat etmeniz gereken hususlar ya da gerçi sizin dikkat etmeniz gereken pek bir husus olmuyor. Zaten görevliler yardımcı oluyorlar. Video böyleydi. Unutmayın, kendinizden başka motosiklet üstünde kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Çift silindirden hoşça kalın.